Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. En iyi balina, fiyat iyileşirken iki yüz doksan milyar Shiba Inu'yu ekliyor. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Bigg Shiba Inu Whales çantalarını doldurmaya devam ediyor. Dev Shiba Inu sahibi tarafından son yirmi dört saat içinde iki yüz doksan milyardan fazla Shib toplandı. Etherscan nokta i o, yedinci büyük Shiba Inu balinasının son yirmi dört saat içinde altı ayrı işlemle cüzdanına iki nokta doksan beş milyon dolar değerinde şaşırtıcı iki yüz doksan nokta seksen iki milyar Shib eklediğini bildirdi. Veriler, derin cepli Shib yatırımcısının yaklaşık yirmi üç saat önce aktif hale geldiğini ve iki ayrı işlemde üç nokta yirmi iki milyar Shib biriktirmek için otuz iki bin altı yüz doksan dokuz dolar harcadığını ortaya koyuyor. Bundan sonra, balina üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı işlemlerinde cüzdanına agresif bir şekilde sırasıyla yüz seksen dört nokta altmış bir milyar, yüz nokta elli sekiz milyar, yüz otuz bir nokta otuz sekiz milyon, iki nokta yirmi altı milyar Shiba ekledi. Bu devasa birikim, Shiba Inu hisselerini iki yüz doksan nokta seksen iki milyar değerindeki devasa bir Shib ile yüz altmış dokuz nokta doksan dört milyon dolar değerinde on altı nokta altmış dokuz trilyon Shib'ye yükseltti. Son yirmi dört saatte otuz dört nokta yirmi milyon Shib yandı. Öte yandan, Shiba Inu topluluğu liderliğindeki yakma girişimleri, günlük milyonlarca köpek temalı jetonu yakarak Shib dolaşım arzını azaltmaya devam ediyor. TheCryptoBasic tarafından daha önce bildirildiği üzere, Shib yakma projeleri toplu olarak son yirmi dört saat içinde üç ayrı işlem yoluyla toplam otuz dört nokta yirmi milyon Shib'i dolaşımdan sonsuza kadar kaldırdı. Shib fiyatına etkisi. Bu gelişmeler, Shiba Inu'nun fiyatının son gün içinde yüzde üç virgül seksen üç artmasına yardımcı oldu ve yazı yazarken, yirmi dört saatlik dört yüz elli üç nokta sıfır bir milyon işlem hacmiyle sıfır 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 bir sıfır sıfır yedi'den işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.